Frankfurt Fuarı'ndan merhabalar. Deftless'in yaptığı sandviç panel kullanarak ürettiği bir kasa var. Ee, arkadaşlar buradaki bazı kurallardan dolayı altı metreye geçmemeye çalışıyorlar. Bu karavanda boyu tam beş doksan dokuz. Önce şöyle bir dışını göster. Daha geniş bir açıyla. Thule'nin tentesini görüyorsunuz. Thule'nin basamağı. Arkada çok büyük bir bagaj alanı var. Şöyle lambamızı da açalım. Aracın arkasını güzel tasarlamışlar. Ee, bu malzeme arkadaşlar sandviç panel. Sandviç panel nasıl bir şey? Ee, C T P var ön tarafında. Ee, ortasında X P S kullanılıyor. Ee, ve kasaların gelineceği yerlere bir materyal koyuyorlar. Vida atılabilir bir materyal. Daha sonra da iç tarafına da ya kumaş kaplıyorlar. E, kavak kontra kullanılabiliyor iç tarafında ya da tekrardan C T P kullanılıyor. E, bu şekilde genişliği iki yirmiye çıkartmışlar arkadaşlar dıştan dışa. Bu da bir avantaj sağlıyor. İçerideki yatağı göreceksiniz çünkü tam sınırlarda oluyor bir türlü. Dikkat ederseniz burada el freni vardı, artık buraya alınmış bu modelde. Biraz daha işte dediğim gibi Türkiye'ye gelenle, e, Avrupa'daki aynı olmuyor. Hızlıca bir de içine bakalım. Bu arada Deftless kendi işaretini koymayı tercih ediyor. Ducato yazısı kalmasına rağmen. Şöyle içine de bakalım birlikte. İçine girmeden önce kapı çok ilgimi çekti arkadaşlar. Yani Türkiye'de göremediğimiz bir kapı türü. İçeri girdiğimizde şu beni şaşırttı açıkçası. Sinekliğin pozisyonu çok iyi değil. Yani buraya ister istemez insanlar basıyor. Ön tarafta iki tane koltuk var. Koltuklar gayet rahat görünüyor. Buralar kumaş, yanlar alkantra. Güzel bir burada remiz kullanılmış arkadaşlar. Şöyle kapatabiliyoruz. Ambiyans aydınlatmalarını görüyorsunuz. Cepler var. Buralarda bölmeler var.
Buralar gayet güzel, ferah. Kapaklar şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Parmağınızı şuraya bastırıyorsunuz, çekiyorsunuz. Şu an açıldı şu sadece. Yani buradan ne sonuç çıkıyor? Yani kapaklar çok iyi ayarlanmış. Zaten hafele tercih ediyorlar. Amortisörlü kendi bir noktadan sonra alıyor. İkili koltuk gayet geniş duruyor arkadaşlar. Emniyet kemerli. Gördüğünüz gibi ferah yapmışlar. Bu tezgahın açılan kısmı bayağı sert. Şöyle çekiliyor ama aynı hizaya geliyor. Burada bir ikili ocak var. Ken marka. Burada Ege'yi görüyorsunuz. Camların hepsi plexi çift cam. Şöyle bir tane dolabı açalım örnek olsun diye. Buradan ilerlediğimiz zaman yatağı görüyoruz. Yatak gayet yüksek arkadaşlar. Buraya çıkmak bilmiyorum nasıl olur. Acaba buradan bir basamak çıkıyor mu? Evet, buradan basamak çıkıyormuş. Başka türlü olmaz arkadaşlar. Burayı da boş geçmemişler. Bu da çok şık bir işçilik. Buraya basarak yatağa çıkıyorsunuz. Şöyle burayı da kapatabiliyoruz. Banyo bu şekilde. Arkadaşlar bu böyle bir sürgülü sistem var. Burası boydan boya şerit mıknatıs. Buraya yapışıyor. Banyonun işçiliği hoşuma gitti. Şunu da göstereyim. Duş almak istediğimiz zaman bunu komple buraya kapatıyoruz arkadaşlar. Bize duş için yeterli alan kalıyor. Duşla işimiz bittiği zaman tekrar bu şekilde kapatıp takıyoruz. Yatak gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz kırka iki metre, gayet geniş. Baş kısmı daha ferah tutulmuş, baş kısımları. Yan tarafta ise bir dolap var. Hemen başımızın üstünde de bir heki görüyorsunuz. Evet. Buzdolabını da gösterelim son olarak. Buralara bunun özel baharatlık asma yerleri oluyor arkadaşlar.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin varsa sorunuz belirtiniz. seksen üç bin euroydu fiyat. altmış beş bin euro arkadaşlar. Gördüğünüz diğer karavanlara göre ne diyorsunuz? Bu arada bu fiyata transporterları falan veriyorlar. Hem de campervan halindeki. Bence gayet uygun yani onlarla kıyasladığım zaman. Bu fuarda çok ilginç bir şey. Yani iki tane ilginç şey var. Bir, e, Türkiye'deki fuarlarda çok gördüğümüz, e, kadın hostes çalıştırma huyları yok. Kadın stand hostesi çalıştırmıyorlar. E, çok yaşlı insanların çalıştığını gördüm. Ama çok bilgililer. Yani, e, özellikle teknik anlamda bir şey sorduğunuz zaman size çok net ve doyurucu cevap veriyorlar. Çok nadir işte, e, dille ilgili bir sorun çıktığı zaman başka birini çağırıyorlar. Onun haricinde sorulara gayet net cevap alabiliyorsunuz. Türkiye'deki en büyük farklardan biri bu. İkincisi de küçük araçlar, e, nedendir bilmiyorum. E, tabii ki kullanım kolaylığı haricinde başka bir şey var mı bilmiyorum. Belki vergi de fark ediyordur. Çok çok daha pahalıya geliyor. E, zaten bütün araçların fiyatlarını paylaşmaya çalışıyorum. Siz de karşılaştırabilirsiniz. Aradaki farkı göreceksiniz. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.